Merhabalar efendim, ben vocimera, video hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bakınız, G T P R sunucusundayım ve Dirt to Rayman'ın ikinci videosundayız. İkinci videosundayız arkadaşlar. Bir önceki videomuzda otuz iki bölü gelmemiz kalmıştı. Aynı zamanda C S N World'ünde taksımız vardı. Autofarm dünyasında da akesimiz vardı. Şimdi ne yapacağız? C S N'de Remos'a devam edeceğim çünkü çok hoşuma gitti Remos yapmak. Eğlenceli yani, insanlar beni bile tanıyor. Şimdi D L Tax dünyasına gidip, bu arada World'ü değiştirdik maalesef. Hani bazı sorunlar olduğu için World'ü değiştirdik. Taksımızı bu arkadaşımıza atmaya devam edeceğiz. Artık dur, burası benim yerim değil ki. Başkasının yerine atmayalım ha. Burası benim yerim arkadaşlar. Kendi şeyimi de açarım. altı V G L atarım. S A yazarım. Şöyle de bunu açarım kardeşim. Artık ben dostumu yaparım birader. Mis gibi olacak. Şimdi önceki videoma ve bu kanalıma gerçekten muazzam desteklerde bulundunuz. Üçüncü kanalımı yalnız bırakmadınız, beni yerde bırakmadınız. Harbiden sözünüzde durdunuz. Biz seni destekleriz Voci sözünde durdunuz abi. Who gas diye soralım. Şöyle bir S B'mizi attık arkadaşlar. Maksimum on iki B G oynatabiliyoruz. O yüzden arkadaşlar çok mutluyum. Ben seni tanımıyorum kardeşim. Ben seni neden mide alayım şimdi? Curset diye birisi geldi, gel. Şimdi o yüzden bir çiçek. Beni tanıyorlar, o yüzden geliyorlar, daha da mutlu oluyorum. Zaten hiç, hiçbir şekilde bana şansı olmaz bu arkadaşlarım beni tanımasın. Çünkü abi ben oynatıyorum yani. Belki onunu sikeyim on iki B G. Oğlum benim slow'um bitmesin. Şimdi öncesinde konuşalım edelim. O yüzden çok mutlu oldum arkadaşlar bana verdiğiniz destekten dolayı.
Dedim ki yarra yedim, bende turbo var.
Ananın amı ama kanka. Gelir gelmez nasıl sıfır atıyorsun birader sen? E benim tüm modalım bitti kanka ama. Kanka ya. O yüzden bu videoya like yorum atan herkese elli T L vereceğim arkadaşlar. Ben şahsen herkese elli tane Diamond Dog hediye edeceğim bu videoya like yorum atan. Herkese oyunumuzu oynayan herkese az bir D L değil birader. elli D L ile başlayacaksın sunucumuza. Mis gibi olacak. Zaten sunucumuzu anlatırım ben size. Birazdan önce bir oynayalım. G T P R en büyük sunucu, üç senedir açık bir sunucu. Gelip keyifli bir şekilde oynayabilirsiniz. Hem para kazananlar var burada. Yarısı para kazanmak için, yarısı da eğlenmek için oynamakta. Ve eğlenceli bir sunucu. Çoğu eşyayı alabiliyorsunuz arkadaşlar. O yüzden mutlu, güzel bir sunucu. Zaten anlatırım ben size. Şimdi arkadaşlar ama bu adam sıfır vurdu ya. Çok mutsuzum şu anda. Çok mutsuzum kanka ya. Sıfır atalım biz de ne olur.
Aynen amına koyayım, aynen.
Biz bu adama şimdi nasıl refleyeceğiz birader? yirmi dört drop on iki go diye soralım. Belki kurtarırız amına koyayım. Aa dur lan, kurtarma ihtimalimiz var. Kurtaramazsak gidip autofarm yapıp refleyeceğiz çünkü. Autofarm yaparak reflememiz gerekecek abi. Uğraşmamız gibi bir beş altı saatimiz boşa gidecek abi ya. Vallahi mutsuz, çok mutsuz olurum kazan. İki attı lan, hadi lan geçelim lan, hadi. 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 Aa, geçtik lan, geçtik. Vallahi billahi geçtik arkadaşlar. Oh tamam tamam. En azından götü kurtardık birazcık. Bir tur daha kazanırsam ben bu adamı atacağım artık, yeter. Ben bu <laughs> korkacağım yani. Kork-, çok korkacağım kanka, çok korkacağım. on iki B gel açmaya korkacağım yani birader. Açtık arkadaşlar. At, açtık artık, sonu yarım. Ne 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 uğruyorsun? Küfür için küfür etmeyin. Evet ayıp. Bakın böyle böyle güzelce kuralları uyguluyorsunuz. Evet kardeşim, iki at sen. Aferin sana. Aferin.
Ah! ikiye üç attık. Çok güzel abi. Çok güzel. yirmi altı V G L'miz geri oldu. Çok da hiçbir zararımız olmadı hatta lan. Bizim de Auto Farm dünyasında Akkes'imiz var. Çok pahalıya almıştık. Buradaki Akkes'te otuz ikiye falan otuza yani bayağı bir elli altmış B G L harcadıydık. O yüzden ben iki yüz B G L'den daha fazla olacağımıza inanıyorum. Pa Vicu gelsene. He? İyi.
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 Abi geldiler abi.
Anlamadım. Anlamadım. Sana bir tur daha açalım kardeşim. Tamam mı? Gel bakalım. Bakalım bakalım bakalım. Açtık bakalım sana. Şimdi arkadaşım benim. Ben seni geçmek istiyorum. Umarım geçerim kanka. Ah siktir. sekizi geçmemiz biraz zor arkadaşlar. sekizi geçer miyiz lan? Hadi. Kader arkadaşlar. Şimdi on iki verip on iki olacağız. Abi birisi demiş ki sen çok iticisin. Davranışlarını hiç beğenmiyorum. Falan filan demişler.
Bana ne amına koyayım?
Vallahi üzüldüm. Şu an video çekerken sürekli o söz aklıma geliyor mesela. Abi üzdünüz beni. Vallahi onu diyen kimse üzüldüm yani kanka. Onu diyen kimse üzüldüm kanka. Hani vallahi üzüldüm baba. Ayıp ettiniz. Ben burada doğal olduğumu düşünerekten sürekli karşınıza çıkıyorum. Yani para için yaptığım şeyleri de para için yapıyorum diyorum. Para için yapmadıklarımı da para için yapmıyorum diyorum. Hani bu sunucuyu para için de yapıyorum ama yani benim, ben yani şu sunucuda oynayan kitle anca satıp para kazanan kitlenin kazandığı para benim kazandığım paradan daha çok zaten. Hani toplam havuz, havuza bakarsanız o para havuzuna daha fazla adamların kazandıkları. O yüzden de online'ım yüksek ve çok da eğleniyorlar ama yeter, hayalinizdeki eşyaları alıyorsunuz ama sekiz atma birader. dokuz hadi bir kere de ben atayım sekizi. Bir kere de ben atayım be. Yapma. Oğlum bu adam çok sıkıntıya sokacak bizi birader ya. on iki verip on iki olacağız. Bit bit bit.
Mik mikrofon ve ben kayboldum.
Bittim bugün kanka. <laughs> Bugün harbi bittik ya. Bugün var ya çok şanssızım ben. Harbiden çok şanssızım. Kardeşim hadi. dört dört. Oha kanka, oha kanka. Oğlum. Lan yarrağı yedik birader. Arkadaşlar şu an normal'dan açıyorum, farkında mısınız? Reflemem lazım yirmi dört B G'de. Bir daha sıfır yersem. Oha kanka, oha çüş ya. Abi çüş. Hadi.
Aman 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 aman.
Kardeşim bekle. Bekle kanka. Arkadaşlar ben bunu vocimera hesabından refleyeceğim. Ondan sonra bu hesapla yirmi dört B G L kasıp bir sonraki videoda o yirmi dört B G L'yi trashleyeceğiz. Ondan sonra Remos'umuza devam edeceğiz abi. Hemen bir vocimera hesabıyla gelip bu arkadaşımıza yirmi dört B G L refini yapalım. Şimdi vocimera hesabıyla geleceğim ya. Acaba adam böyle şey yapacak mı? Ananı sikeyim ban yedik olacak mı böyle? Ama olmayacaksın kanka. Ben sana şimdi bunu vereceğim. üç yüz online çok güzel abi. Saatimizi göstereyim ben size. Daha bir saat ve bugün pazar. Normalde milletin bu saatte uyuması lazım. O ayın otuzu. Pazar günü.
Hani otuzlu işte amına koyayım. Gidin bakın şeyden ya, inanmıyorsanız birader. Şimdi tamam. Ben bu adamı vereceğim, ban yiyecek falan sanacak. Ama ben sana kardeşim harbiden yirmi dört B G'lerini veriyorum şu an. Amına koyayım. Bu arada market sıfırdan değişiyor ve siz bu videoyu izledikten iki üç gün sonra update geliyor sunucumuza. Artık kesinleşti. yirmi dört B G'sini veriyoruz beyler bu adama. Neden yirmi dört B G'sini verdim? Ee, bir sonraki videoda o hesaba geçip auto farm yapacağız. Biliyorsunuz bir auto farm dünyasında akesimiz vardı. Orada yirmi dört B G'li kasınca trashleyeceğim. Sonra kastığımın kalanıyla gene Remos'a devam edeceğim. Bugün şansımız böyle oldu. Hatta ben size göstereyim. G T P R B F G diyor, diyor açmış bir tane arkadaşımız. Sude diye birisi. Bu arada sunucuda çok kız oynuyor. Hani bunu sizi teşvik etmek için söylemiyorum. Hatta bir tane üst yetkilimiz de kız. Hani çok kız oynuyor. Neden bilmiyorum. Beni izleyen kız takipçilerim de varmış. O yüzden mutlu oldum. Mesela bu adam bunu üç yüz alıp koymuş buraya, değil mi? Akkes satıyor. Akkes fiyatını hemen size göstereyim. on B G'li Akkes, sekiz B G'li de tax almakta. Yani on sekiz B G'li. Her haftada sekiz B G'li her adminden daha fazla room kurarsa daha fazla alır. Tax almakta. Bu B G'leri ne yapıyorlar peki insanlar? Hemen size iki buçuk saniyede göstereyim. Bakın iki buçuk saniye diyorum. Gerçekten iki buçuk saniye çünkü baba. Hemen iki buçuk saniyede ne yaptıklarını ben size anlatayım bu paralarla vesaire. Şimdi arkadaşlar burada bizim bir Discord sunucumuz var. Bakın burada bir pazar kanalı var. Burada insanlar ne yapıyor biliyor musunuz? Oyunda insanlardan Ances satın alıyor. Mesela altı level Ances'i otuz B G'liye satın alıyor ve bunu T L ile otuz liraya satıyor mesela. Anlatabildim mi? B G L'yi bu şekilde dönüştürüyorlar ve peki bu insanlar neden otuz liraya gidip Ances alıyor? Çünkü adam otuz liraya aldığı Ances'i oyunda dediğim gibi bu adamlara gene otuz B G L'ye satıyorlar. Yani adam otuz liraya yatırarak otuz B G L'ye sahip oluyor. Bu arada bir level Ances de beş lira. Bunu da beş B G L'ye oyunda satabiliyorsunuz. Eğer beş liraya alırsanız. Bu adamlar buradan bu yüzden gelirini karşılıyor. Yani oyunun para kazanma mantığı bu şekilde. Ee, buradaki adamlar da yani hiç para yatırmadan da para kazanırsınız. Gidersiniz auto farmınızı bilmeyenler varsa hemen anlatayım. Choose block diyorsunuz. Hatta bunu kendi dünyama giderek ben size göstereyim. Neden sunucumu tanıtıyorum? Çünkü bu yeni bir kanal arkadaşlar. O yüzden insanlar bilsin, bilenler de tekrardan hatırlasın diyerekten bu şeyleri ben tekrar anlatıyorum. Umarım bu kısımları atlamazsınız. Çünkü izlenmemi düşürüyorsunuz bu kısımları atlayınca. Videoyu daha az dakika izlenince daha az böyle şey oluyor. Yani daha az dakika izlenmemesi lazım videoların. Ama olsun, ben izleyeceğinizi düşünüyorum bu kısmı. Çünkü anlatıyorum size sıfırdan. Şimdi choose block deyip demon bloğu seçtikten sonra slash farm yazdığınızda zaten amına koyayım World'un sahibi nasıl değilim birader, ben bu World benim ya. Bu World benim kanka ya. World'ümü niye çalıyorsunuz? Tamam, slash farm yaptım kanka. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Vent'ten buradan blokla bu arada videomuza devam edeceğiz. Şimdi ben size çok eğlenceli, çok çok güzel bir şey göstereceğim birazdan arkadaşlar. Beklemede kalın. Videonun sonuna doğru çok güzel bir şey göreceksiniz. Böyle böyle azalıyor. Bu şekilde gems kasarak B G L biriktirip öyle üç x lock'lu dünyalardan herkes alabilirsiniz. Çünkü üç x lock'lu dünyalarda gördüğünüz gibi farm yapıyorsunuz ya, hem birazcık daha hızlı azalıyor hem de üç, üç kat gem mi geliyor sizlere. Bu güzel. Peki bizim sitemizde neler var mesela onu göstereyim ben size. Bundan bahsettikten sonra direkt videomuza geri döneceğim arkadaşlar. Şimdi burada private kısmına gelelim. D L vesaire alabilirsiniz zaten. Limitli itemlar var. Çoğu şeyi kaldırdık. Pay to win olmasın diye. Sadece G T P R üç x katana var. Bir de Trident dünya kirliliyor. Yani sadece bunu alabilirsiniz. Yakında her ay bir tane eşya gelecek ama yirmi tane satılacak. yüz lira gibi bir fiyattan mesela. yirmi tane. Yani çok böyle onu değerli kılmaya çalışacağız. Burada üç x lock, üç x gem veren size G T P R katana var. Bunu da alıp kendinize auto farm dünyası açın. Gerçekten güzel bir geliri, B G L geliriniz oluyor. Zaten ya şöyle bir şey var. üç yüz lira yatıranlar mesela gerçekten üç yüz lirasını geri çıkarmak için de yatırıyor bazıları. Daha fazla düzenli para kazanmak için de yatıranlar var.
Orada legendary'lerimiz falan da var sitede bu arada. seksen liraya legendary sahibi olabilirsiniz. Bu arada ben mesela konuşurken arkada adamlar dropluyor şöyle. Bir sürü blok dropluyor kendi üstüne. Duruyor, sabit kalıyor, gidiyor yemek yiyor, çay içiyor. iki saat bilgisayar oynuyor, LoL oynuyor mesela. Ve farmı devam ediyor. Bu yüzden sunucumuz çok seviliyor zaten. Ve eğlenceli abi. Şimdi gidelim G T P R dünyasında sizin merak ettiğiniz ve benim de merak ettiğim bir şey var. Buradaki vendinglerde acaba kaç tane Blue Gem Nikon'umuz var onu merak ediyorum şu anda. Ha bu arada Gems'inizi buradan B G L'ye çevirebiliyorsunuz. Yakında ancesinizi buraya satabileceksiniz bu arada yirmi beş B G L'ye tabi. İnsanların para kazanması engellenmesin diye. Adam otuz liraya yatırıp otuz B G L oyunda satıyor ya ancesini. Baba o engellenmesin diye, adam satışlarına devam edebilsin diye buradaki botumuz yirmi beş B G L'ye satın alacak. Anlatabildim mi? Yani satan bulamazsanız gidersiniz yirmi beş B G L'ye, alıcı bulamazsanız yirmi beş B G L'ye satarsınız oraya mesela. Burada da şey var, kumarbaz var. Yani güzel oyunlarımız var. Buraya yeni oyunlar da eklenecek. Yazı dedim kazandım mesela. Tura diyelim bakalım kaybettik. Yazı diyelim kaybettik. Yazı diyelim. Ne oluyor? Yeterli elmasımız kalmadı artık. <laughs> Tamam, buraya bakalım arkadaşlar. Dur, dört tane sıfır atacağız. altı B G L var arkadaşlar. Burada ne kadar var? Ben merak ettiklerime bakacağım. kırk üç B G L. Hepsine bakmayacağım çünkü bazıları da çok olmuyor zaten. Burada yirmi iki B G L var. En fazla olanlar hangisi? Bu arada bu dünyadan daha fazla B G L olan bir dünya var. Şimdi onu da size göstereceğim. Onunu sikeyim. Oha. dört yüz elli dokuz B G L var lan. What the fuck? Oğlum altmış yedi B G L de burada arkadaşlar. Burada kaç var acaba? Ay. <clears throat> Pardon. yüz kırk yedi B G L. Bu World güzel. Bak bu World'deki gerçekten satışlar çok güzel. Teşekkür ederim. Bunların bize bir katkısı yok ama insanlar en azından hayalindeki eşyalara ulaşıyor. Bakın bakın slash buy var mesela. Burada da çoğu eşyayı zaten bulabiliyorsunuz. Slash focus yazdığınız zaman bak Focus on D L. on D L Focus'un oluyor birader. Ya şöyle diyeyim, Growtopia'dan tabii çok birazcık daha kolay kasılıyor. Çok değil ama birazcık daha kolay kasılıyor. Bu da neden? Çünkü private server abi yani maksat. Siz golden eşyaları Geiger'den çıkarabiliyorsunuz. Gidin Geiger World'ünden Geiger arayın. Bizi videodayken büyük ihtimalle birileri bir şey çıkarmıştır. Hemen bir yukarıdan bakalım sistemden. Var mı? Ha, Geiger'den Space Mouse çıkardı. Mesela bu oyunda beş on D L gerçek Growtopia'da. Hani belki hiç giymemişsinizdir. Mesela ne çıkarmış? Şunlardan birini çıkarmış işte kardeşim. Sonra da dönüşüyor bunu. Slash şöyle yapıyor. Nerede bu transform bunun birader? Ha, dönüş diyor. Dönüşüyor. Bakın bu şekilde. Bunlar çıkabiliyor. Onun dışında Geiger'in içinden golden eşyalar, Phoenix eşyalar vesaire çıkabiliyor. Golden Angel Wings vesaire çıkabiliyor. Gerçekten çıkıyor. Şimdi arkadaşlar shop dünyasına gidelim. Oradaki de B G'lere bakalım. Merakımızı giderelim. Tamam. Dur şimdi. Bu World'de bizim yazılımcıda şu an şeyi zaten almayacağız. Biliyordum. Bak burada o kadar olduğunu biliyordum. dokuz yüz elli dört tane Blue Gem var. Sonra en fazla nerede olabilir diyorum. Magplant'a bakıyorum. dokuz yüz on yedi B G L. Evet. bin B G L'lik bir eşya var mı? Bu kaç? iki yüz elli üç. Güzel. Fena değil baba. Bu kaç? yüz kırk bir B G L. Şimdi bak bu çoktur büyük ihtimalle çünkü bu brush yani Word'ü boyuyorlar. Zaten çoğu Word, güzel Word'ler kendilerini boyuyorlar. yüz altmış B G L. Biraz da şey merak ediyorum ben. Şimdi bizim arkadaşlar bot var. Onu bilenler vardır. Growtopia'daki aynı mantık. En iyi dünya tasarlayanlara her ay ödüller veriyoruz. Arkadaşlar şu anda bu ne kanka? <laughs> En iyi dünya tasarlayanlara moderatörlük ödülü veriyoruz. Mesela geçen birinci olan bir dünyamıza bakalım. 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 Heh. Ben birinci olarak bu dünyayı seçmişim. Bu dünyayı mı seçtim lan ben? Ya ben neden seçtim bu dünyayı? Çünkü en fazla tiki bu aldı. Mesela onun dışında Yani daha güzel dünyalar yapılabilir abi. Yani biraz zor seç. Bak bu world güzel mesela. Şu world'e bakalım. Ha, şuna bakalım mesela. Manga'ya gidelim. Daha güzel world'ler yapıp moderatörlük alabilirsiniz yani. Yetki aldığınızda bu arada hediyeler vesaire var. Hani hediyeleri de paraya çevirebiliyorsunuz zaten. Onun dışında Growtopia'da moderatör oluyorsunuz abi. Bunun daha güzel, keyifli bir şeyim var. Growtopia'da herkesin hayali moderatör olmaktır. Burada en azından insanları yönetebiliyorsunuz. Tabii kurallara uyarak. Kurallara uymak zorundasınız arkadaşlar zaten. Şimdi bu world güzel. Bu Demon'a bakalım. Bu Demon. Bu adama biraz haksızlık yapmış olabiliriz. Gerçekten bu world çok güzeldi çünkü. Baksanıza abi. Bence hoş. Ama daha da güzel world'ler yapabilir. O yüzden bu arkadaşımıza ben on blue gemlik hediye etmek istiyorum. Bu videoya like, yorum atan herkesin de dünyasına bu şekilde gidip mesela senin world'ün atıyorum V Y Z'dir kanka. V Y Z dünyasına gideriz mesela. Hadi bu kardeşimize elli D L verelim. Veririz kanka bunu. Tamam mı? Ondan sonra kapatırız üstünü. Kimse de alamaz kardeşim. Buradan elde bu şekilde. Bu olay bu. Like atın ve private'deki dünyanızı yazın. Hepinizi öpüyorum arkadaşlar. Video izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Growsetis nokta com ve G T P R'ye açıklamadan gelebilirsiniz. Sağ üstte G T P R'ye nasıl girileceği ile ilgili videolar var. Eğer ki yapamazsanız gelip sunucumuza ticket açabilirsiniz Discord'umuzda. Ki zaten benim yapılış videolarım var. Android, iOS ve Windows'tan sunucumuza nasıl girileceği ile ilgili videolarımız var. Eğer merak ediyorsanız sağ üstteki oynatma köşesinden veya kana bu kanalın ilk üç videosuna bakabilirsiniz. Orada zaten Android, Windows, iOS girişleri bulunuyor. Hepinizi öpüyorum.